Yani önceden belli yapardık. Önce babamızın evindeyken, evlenmezden önce hayvancılık yapardık. Ama evlendikten sonra şehire gelin gittiğimiz için bir sıra ara verdik diyelim. Sonra geri köye geldik. Eşimle bir anlaşmazlık oldu. Eşimle ayrıldık. Amcamın kızıyla beraber işte temizliğe başladık. Ekmek yapmaya falan başladık. O esnada belediyemizin bir memur arkadaş geldi. Kadir Bey, Abdülkadir abi. Muammer Bey geldi. Onlar dediler böyle böyle belediye başkanımız koyun verecek, büyükbaş hayvan verecek, alır mısınız? Biz dedik valla alırız, niye almayalım? Alırız yani, babamızın evinde de o işi yapardık zaten. Yani yazıldık ama böyle umutlu umutsuz, acaba çıkar mı çıkmaz mı, hani olur mu olmaz mı? Ya günlerden bir gün telefon açıldı, dediler komşu köyde koyunlarınız dağılıyor, gelin alın. Yani o anki sevinç, o anki mutluluk hiçbir şeye <laughs> bilmiyorum yani hiç tarif edilemez. Çok değişik bir duygu. Sonra gittik orada belediye başkanımız Mehmet Tahmazoğlu. Allah razı olsun, yani çocuklarımıza bize bir umut, bir gelecek. Yani yem desteğini yaptı, hayvanlarımızı verdi. Hayatımızı bu hayvanlar belediye başkanımız güzelleştirdi diyebilirim. Bize yaşama sevincini, ondan sonra yani hayata tutunmamızı, bir kadının nasıl ayakları üzerinde durup da çoluğunun çocuğun geçimini sağlaması, bunun hepsini yani biz bu koyunlara bağlıyız artık.
Bir evin geçimini sağlıyor yani. Çok şükür çocuklarımızı okutuyoruz, evimizin bütün ihtiyacını karşılıyoruz. Yani bu 3 senede çok güzel bir şey, 17 tane hayvanı. Yani 90 tane etmek çok güzel bir duygu, çok güzel bir şey. Çok güzel yani hayatımıza renk kattı diyeyim. Hayatımıza renk kattı. Eşimle ayrıldık. Hani birinin gölgesinde yürümek, birinin gölgesine sığınmak çok değişik bir şey ama böyle kendi ayağımın üzerine durmak daha bir farklı bir şey. Hani çocuklarım bana bağlı, ben çocuklarım öyle. Ya hani bir çocuk şehirde okur, geri geldiğinde az şunu şöyle yapak dediğinde yoktur ama bizim çocuklarımız öyle değil. Yani bizi bırak artık çocuklarımıza bir umut oldu. Mesela bundan sütünü satıyoruz. Çocukların defter, kalem, ondan sonra okul ihtiyacı, ne bileyim işte otobüste gidip geliyorlar, o tür şeyler, ihtiyaçlar. Yani tüm ihtiyacımızı karşılıyor. Çok güzel bir duygu, çok güzel bir yaşantı, hayatımıza bir renk. Ben şuradan kadın arkadaşlarıma, kadın bacılarıma şunu söyleyebilirim. Yani elin ayağın tutuyorsa, canın bedenin sağlamsa hiç kimse kimsenin gölgesine sığınmasın, geçinmesin. Kimse bir şey ve kimse kimseden bir şey beklemesin bence. Yani elin ayağın sağlamsa hayvancılıkla, çalışmayla, yani temizlikle, her şeyle bir insan geçimini sağlayabilir. Hani diyoruz şu pahalı, şu ucuz, şu şu. Ucuz diye bir şey yok, her şey pahalı değiller. Ya aldığımız pahalıysa sattığımız da pahalı. Halimize şükür edelim. Şey geri yukarıya çıkıp böyle yatağa girmeden sallanmaya başladı zaten. Artık çocukları aldık dışarıya koyduk, bu kapıları açık, koyunları da çıkarak diye. Yani öyle bir malımız mülkümüz yok ama başımızı sokacak bir evimiz var. Altın gibi 3 tane evladım var.
İnşallah.
Evlatlarımın böyle bir sadece gözünün içine bakarım ben. Onlar da öyleler. Geçimimizi sağlayacak hayvanımız var. Canımız bedenimiz sağlam. Bu hayvanları aldığımız şeyde, süreçte bu belediye başkanımıza, bu arkadaşlarımıza, Abdülkadir abiye Allah'ın bir değil binlerce kez razı olsun kendisinden. Yani hiç aklımızda yokturdu. Alma imkanımız yokturdu.